Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ama arkadaşlar bugünkü
Video çok farklı.
videomuz gerçekten çok farklı arkadaşlar. Şimdi ben Salih bana görevler verecek. Ben de işte o verdiği görevlerle bir şeyler yapacağım. Ve yapamazsam Salih bana challenge verecek. Yani ceza verecek. Mesela ne diyeyim? 10. falan ol. Bilmem kaç ulti doldur. Bilmem kaç düşman yaz. Kulübe ben ineyim falan yaz. Amuda falan kalk, o tür şeyler. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ne yapacağım?
Düşüneyim. En yüksek kupalı karakterle
Dur bakalım en yüksek karakterini. Tabii ki Shelly.
Shelly.
Lan.
600 kupa.
604 kupa.
Tamam. Başa gir.
Hangi maç, hesaplaşma, savaş?
Hesaplaşmada.
Çift tek.
Yok ya da savaş topu.
Savaş topu.
Savaş topunda ikinci golü sen atamazsın. Şey ile hesaplaşmaya gir, sonuncu ol.
Nasıl bir şey lan bu? Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok.
Zor bir şey işte.
Yapacağız biz bu işi. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Adam ne biçim hasar vurdu lan. İkinci golü ben atamazsam değil mi? Oha, nasıl oldu?
Ha, atamazsın.
Aa, yanlış yıldız gücünü almışım. Yanlış yıldız gücünü almışım arkadaşlar. Sorry sorry. Durduranı alacaktım ya.
Yavaşlatan.
He işte yavaşlatan, neyse ne. Ya şurada Rico var la, Rico. Ha.
Mortis güzel oynuyor.
İkinci fark eder mi hangi golü atıp atmadığım? Bir mi iki mi?
Fark eder. 2.
Oo. İkisini de ben atsam.
Tamam hadi acil. Birinci gol gol. İkisinden biri olsun.
Ladi ne yapıyor? Ey kaçtı. Aa noob. Aa, 180 can.
Dümdüz atsa alırdı var ya seni. Mortis full seviye sarmalıyor onu da.
Uşak bunlar ne yapıyor ya? Bunlar derinmiş.
Abi.
Yedik yolu. Anam.
Benim de rakip takımda Frank'le Pen var ya, onların canı fazla ya. Ultisi boşa gitti adamın var ya.
Ya bir dakika da. Aklıma <laughs> çok saçma bir şey geldi şu anda.
Git topa, git topa.
Bak. Atmayın ne olur golü. Ne olur golü atmayın. Ne olur golü atmayın.
Neyse benim için hiçbir kötü yönü yok.
Niye? Atma, atma.
Hesap senin.
Atma, sakın atma. Aynen.
Hayır hayır hayır.
Hayır atma.
Oh.
Evet attık golü, hayırlı olsun. Atabilirsek o da.
Bence uzatmalara bekle.
Ama attım gitti, hiçbir şey olmadı. Aa, o attık ki biz golü ya. Bana ne, saymam ben. Ne olur gol olsun.
Oo.
Oo. Ben saymıyorum.
Büyük para.
Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyorduk? Ceza ne?
Tek hesaplaşmada gazı.
Hesaplaşmada 10. ol. Gazlı.
Hangisiyse artık.
Ne yapacaktık?
Gazör ki hemen bitsin işte maç.
10. oldum. Ya daha düzgün bir şey yok muydu ya? Eksi 9 yedi.
Ya da git şunu öl ya. Fark etmez bana. Öldün sadece.
La vur işte, vur vur.
Oğlum adam az puşla. Oğlum adam az puşla ki. Adam gitmiş şunu öldürmeye çalışıyor.
O 10. olamadım ama ben. 9.
Tamam.
oldum.
Sorun yok. Ya neyse.
Çüş, eksi 7 bir kupa kazandı. Evet.
Kupa düştü mü düştü. Ben rahat.
Evet, diğer şeyimiz ne? Cezamız.
Şimdi.
Ne?
Düşüneyim.
Çabuk.
Search'la hiç ulti kullanmadan maç kazan.
Ha yani yavaş yavaş.
He.
Tek hesaplaşma.
Tek hesaplaşma.
Abayam soygundan kuvvetli.
Maç kazan dedim bu kadar.
Ya düzgün bir şey vereydin ya. Oha 4 dakika olmuş lan.
Thomas'tan kulübe ben geri zekalıyım oğlum.
İlla kazanmam mı lazım? Birinci mi?
Hı.
Oo ben de gidiyorum. Hem de ulti kullanmadan 0.
Evet, aksesuar da yasak.
Ne?
Evet.
<laughs> Ben yaparım bunu. Evet şu anda sen kesin yaparsın diyenler videoyu beğendi bile. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Salih'in kanalı da son kahraman en sonda çıkıyor. Az daha var aksesuar basacaktım ha.
O adam seni...
O pusmamız, kill alma falan şey yok mu?
Yok.
Ben hiçbir şey yapmadan kazanamam ki maçı o zaman.
Yok, hesaplaşmaya kaldı, ne yapacağım?
Babana vurma vur.
9-10 yüklü biri gelirse
Ya o zaman ne yazacaktık ki lan, unuttum.
ben geri zekalıyım oğlum.
La düzgün bir şey ver yazacağım ya.
Bana ne?
O 9 yük tamam.
Ha, gördün mü? Maç kazanmanın imkanı yok. Her şekilde ceza alıyor.
La öldür şunu. Aksesuar basacağım en sonunda.
Abi
Adam sana 2-3 vuruşta alıyor.
la bir vuruş yok kalmış.
Ama ayısı bile seni alabilir. Hiper ayı var sanırım adamda.
Evet. Ve şu anda onda.
Hı. Oğlum hem hiper ayı var adamda hem de aksesuar bastı. O kadar hızlı ateş etti ki.
Düzgün bir şey ver. Düzgün bir şey söyle.
Tamam ben malım yok.
Tamam arkadaşlar hemen yazayım. Dur onu saymıyor değil mi? Onun için. Ha yazdım haydi. Başka ne var?
Tamam.
Bir dakika bir şey yazdım. Hadi söyle.
Bir düşüneyim.
La hızlı hızlı. Video 6 dakika oldu.
Bulla 5 yük ol ama Bulla 5 yük ol ama şeyden düşenleri alma.
Neydi? Adamı.
Karakterlerden düşenleri alma.
Ya bu ne biçim challenge? Düzgün bir şey ver ya.
Tamam. Bir dakika düşüneyim.
Hadi hadi.
Maçta efsanevi göremezsen ya da öldüremezsen ne yap biliyor musun?
Ne? Ne?
Sen karar ver.
Sen söyle söyle hadi. Amuda mı kalkayım?
<laughs> Aynen.
Tamam. Ama sen bana hangi karakterle gireceğimi demedin.
Dynamike demiştim.
Demedin. Demedin efsanevi <laughs> gördüm. Demedin arkadaşlar işte.
Ama senin haricinde.
Öyle bir şey de demedin.
Yo.
Dedin ki efsanevi göremezsen ya da öldüremezsen amuda kalk.
Tamam gördüm zaten. Leon var.
Leon 12.
Biraz önce Leon şey öldürdü.
E tamam ben olmasa da yine kazanıyorum ki ben.
Tamam kazandım.
İşte beyin bedava arkadaşlar ya.
Evet çalmış bir de.
Ha gel buraya kırmızı şort değil Rosa. Biraz boşa kullandım.
Bayağı can basıyormuş bu arada hızlıca.
800. O hangi karakter lan?
Vay! Oğlum 2 F su gördün. Aa. Söz kromatik değil mi?
Destans.
Hı.
Bibi bye bye.
Oo güzel oynuyor kanka.
Yani. Allah öldü.
Uf, oğlum adam fena.
Bibi bye bye mı? Şimdi gel.
Oğlum sadece Rosetti var diye onu kullanıyor ya. Şu anda sen rahat alır çünkü.
La gel işte buraya kırmızı şortlu ya.
Rozet fakırı.
Sanırım öldüm evet. Birinci ol falan vermedin de.
<laughs> Efsane görecek.
E işte ben de efsanevi gördüm.
Kaç dakika oldu?
Ya senin yüzünden bakamadık ya.
<laughs> Yere gel.
Lan video nerede? Ha, video devam ediyor. Şey nerede? Ha, video kaydı. 9, hadi son challenge'ını ver.
Tamam. Benim challenge aklımda da ceza bulamıyorum.
Tamam, sen challenge bul. Arkadaşlar challenge bulsun da gelelim. Lan dur. Evet arkadaşlar, döndük. Şimdi Salih challenge'ı bir de cezayı söylesin.
Evet. Bak şimdi istediğin bir karakter al. En sevmediğin karakter.
İstediğim değil. En sevmediğin karakter artık herkes öğrenmelidir. Tik.
Ben Tick'i çok seviyorum bu arada.
Aslında ben de Tik sevmiyorum. Benim en sevmediğim karakter arkadaşlar Frank.
Frank mi? Tek hesaplaşmada 3 kill alamazsın.
La elmas kapmaca değil miydi?
Elmas kapmacada 3 kill çok kolay.
5 dedik ya.
Tamam, 5 olsun.
Hatta istersen 10 yap.
10 olsun ya. Adamlar sürekli doğuyor.
Çüş. İşte arkadaşlar kanalın resmini alt koyacağız.
<laughs> Ha aynen. Kanalın profil resmi geçsin.
Ya bu ne biçim yer ya? Aa, benim rozetim de vardı.
Evet, çok <laughs>
Allahu Ekber. O aldım bir.
6 olsun bu arada. Terra seni zorlar çünkü.
Allahu Ekber. Çüş.
Bu arada bir kill aldım şu anda.
Bre.
Ultim boşa gitti.
Bir şey olmaz.
Frank çok duruyor.
O şey.
Sadece bir killim var bu arada. 5 kill alabilir misin?
Amaç ne olur hemen bitirmeyin ya.
Frank
O nasıl ölmedi?
yanlış çok yavaş ya. Ha, 2 kill oldu. Emiz aldı bu arada onu.
Evet gördüm.
2 kill kaldı, 3 kill.
Oha çüş.
Yuh abi.
Ya Frank işte bu yüzden hiç sevmiyorum.
Rico sen bir dur.
Ne olur öldürün şu Rico'yu. Maç hemen bitecek.
Abi cidden Frank berbat.
Şu buraya yeni silah.
Oo, oo. Oo. Uf.
Kaç kill oldu?
Oğlum fena vurdum.
2 tane son kill, son kill.
Aldım aldım. 3 kill aldı sanırım.
Son kill.
Ha aynen, son kill.
Az önce 2 kill aldım.
Bu arada 10 oldu takım. Sen aldın, sen aldın.
Oh!
Tamam, başardım.
Başardım, evet aynen öyle. Hatta bir tane de fazladan.
<laughs> Alamadım. Frank ateş işte o kadar yavaş.
Ne olur bitmesin. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. At resmi yapmadı. O hem de üstüne bir de şey oldu.
Kurtuldu. En ağır cezalardan biri de buydu.
Neyse arkadaşlar haydi videoyu bitirelim. Ne olmuş lan? Kaç dakika oldu lan?
Çok uzun sürdü sanırım.
12 dakika. Neyse arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Ha.
Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.